Vurmayın
Abla bunlar sayılı, Allah çarpsın.
Ama montunu ver abi.
Onu çalmıştım.
Eskişehir maçında Ümit Karan vuruyor, direğe çarpıyor, götüme çarpıyor. Affedersiniz, canlı yayın. Canlı yayın ya.
Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Helali.
Sabri. Tesvir ediyor Bülent Yıldırım. Fenerbahçe kullanacak.
Bak çok net söylüyorum Alper abi sana. Bak bunu herkes de bulsun. Sezon başından beri Fenerbahçe'ye bak çok değişik şeyler yapılıyor. Bak ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor. Volkan Şen.
Okumakta sakatlığı nedeniyle oyun alanının dışına.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı.
Sevgili seyirciler, Selçuk'la birlikteyiz. Sevgili Selçuk Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın gözünü çıkarır ama.
Tete Bangura bir anda maçın kaderini değiştirdi. Bu arada saha içerisinde bir güvenlik görevlisi var. Şu an maçın oynandığından haberi yok sanıyorum. Bu da çok ilginç.
Ne bakıyorsun lan?
Bitirenler kimler? Şimdi onları, onların topunu
Dışarıda durmuş orta ceza alanına Kemal Yıldırım. Mustafa. Boşta kalan top, üstüne vuruşu, top ağlarda. Top ağlarda, çok enteresan bir vuruş.